Bildiğiniz gibi Avusturya Liseler olarak Ortak Tarihimiz adlı bir proje yürütüyoruz. Avusturya-Türkiye ortak tarihi ile ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Bizim tarihimiz gerek Avusturya'nın tarihi birbirine çok yakın. Ki Avusturyalılarla yani sürekli beraberdik yıllarca. Yani tarih kitaplarımızı açtığımız zaman mutlaka Avusturya ile ilgili bir şey çıkıyor. Ta 500 yıl gerilere kadar gidiyor. Öyle veya böyle. Hele son zamanlarda Avusturyalı iş adamlarının Türkiye'de olması, bunları da göz önüne almak lazım. Umarım bundan sonra çok daha iyi olur. Bu projeniz de bu olumlu gidişe katkıda bulunur. Ortak Tarihimiz projesi son derece yararlı, iki ülke ilişkilerine çok olumlu katkıları olacak bir proje. O nedenle bu projeye öncülük edenleri tebrik ediyorum. Bizler de her türlü katkıya severek hazırız.